Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda altmış beş metre mesafeden elimde görmüş olduğunuz bu iki santim kalınlığındaki M D F'ye atışlar yapacağız. Tüfeğimizin havası şu anda yaklaşık iki yüz C C'den biraz fazla. on nokta otuz dört grainlik saçmayla yine beş atış yapacağız. Kameramızı konumlandırdık. Şimdi tüfeğimizin yanına gidiyoruz. Atışlarımıza başlayacağız. Hedefimiz altmış beş metre mesafedeki görmüş olduğunuz beyaz boyalı iki santim kalınlığındaki M D F plaka. altı atış yapmışız arkadaşlar. Ve çok tuhaf bir şekilde vurmuşuz. üç tanesi düğme gibi <laughs> üst üste, iki tanesi de yanında. Sanırsam birisi de burayı delmiş diyeceğim ama saçma içinde gördüğünüz gibi evet, arkaya kadar, arka kısmına kadar kırmış. Gördüğünüz gibi altmış beş metre mesafeden on nokta otuz dörtlük saçma ile penetrasyon tesiri bu şekilde. Belki havası biraz daha fazla olsaydı tüfeğimizin belki daha iyi sonuç alabilirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.